Baba ve anne adı.
Mevlüt Ertürk, Feramuş Selcan.
Birbirinizden evlenmek istediğinizi belediyemize yazılı olarak beyan ettiniz. Beyanınız ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenize mani bir halin olmadığını tespit ettik. Şimdi bir kez de sayın şahitler ve misafirler huzurunda evlenmek istediğinizi sözle beyan edeceksiniz. Betül Koçer, yanınızdan nişanlınız olarak bulunan Mevlüt Ertürk ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Mevlüt Ertürk, yanınızdan nişanlınız olarak bulunan Betül Koçer ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Sizler de şahitlik ediyorsunuz. Benim ve şahitler huzurunda evlenmek istediğinizi sözüyle beyan ettiniz. Böylece nikah akdiniz gerçekleşmiş oluyor. Ben de her ikinize yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Oğlum sen çekin. Al çek hadi.
Kuracağınız yuvada sizlere mutluluklar diliyorum. Evlilik cüzdanını da gelin hanıma veriyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Arkadaşlar, sol tarafımızda fotoğraf çekecek yerimiz var. Rahat rahat çektirebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.